Merhaba arkadaşlar. Bugün Osmanlıca Temel Kursu'nun ilk dersiyle karşı karşıyayız. Bu dersimizde sizlere Osmanlıcanın temel okutucu harflerini vermeye çalışacağız. Tabii ki eğer bu dersi takip ediyorsanız e, harfleri biliyor olmalısınız ya da biz biliyor olduğunuzu varsayıyoruz. Kur'an-ı Kerim okumasını bilenlerin Osmanlıcayı okumaları daha kolaydır. Çünkü harfleri daha iyi tanıyorlardır. Fakat e, bu dersimizin ilk e, dakikalarında Kur'an elifbasında kullanılmayan ama Osmanlıca'da kullanılan harfleri göreceğiz. Bu harflerden birincisi P harfidir. P harfi Kur'an-ı Kerim'de ve Arap metinlerinde bulunmayan bir harftir. Bu harf sadece Türkçe ve Farsça kelimelerde bulunmakta ve kullanılmaktadır. Yine aynı şekilde sadece Türkçe ve Farsça kelimelerde kullanılan bir diğer harfimiz çim harfidir. Bildiğimiz cim harfinin altına iki nokta daha ilavesiyle üç noktalı olarak tesis edilmiş bir harftir. Bir diğer harfimiz ise J sesidir. J sesi yine sadece Türkçe kelimelerde kullanılan bir harftir. Sadece Türkçe ve Farsça kelimelerde kullanılan bir harftir. Yine Kur'an-ı Kerim'de yer almaz. Bir diğer harf gef harfidir. Gef harfi. Yahut da işte buna e, benzer ileride gelecek de nef harfi var. O da şu arkadaşlar. Gef ve nef harfleri Kur'an-ı Kerim'de yer almayan ancak Osmanlıca'da kullanılan harflerdir. Bunlardan bu gef harfi Farsça'da da kullanılır. Fakat nef dediğimiz bu harf, kefin üzerine üç nokta konularak gösterilen bu harf e, sadece ve sadece Türkçe kökenli kelimelerde yer almaktadır. Buradan yola çıkarak diyebiliriz ki Türklerin bulmuş ve kullanmış oldukları, kendi bulmuş ve kullanmış oldukları tek harf nef harfidir. Diğerlerinin bir kısmını Kur'an-ı Kerim Araplardan, diğer kalanlarını da şu dört harfi de Farslardan almışlardır.
Yine bunun yanında sadece Arapça kökenli kelimelerde kullanılıp kesinlikle Türkçe kelimelerde kullanılmayan harflerimiz de vardır ki bunlar altı tanedir. Bunlar peltek S, H, Zel, Dat, Z ve ayın harfleridir. Bu harfler kesinlikle Türkçe kelimelerde kullanılmaz. Peltek S'nin yerine sin ve sat, H'nın yerine H ve H, Z'nin yerine Z, işte duruma göre bazen e, ileride göreceğiz, e, Z, Z kullanılır. Yine dat harfi kesinlikle Türkçe kelimelerde kullanılmaz. E, Z, Z harfi de yine e, Türkçe kökenli kelimelerde yer almaz. Son olarak da ayın harfi. Bunlar e, Kur'an-ı Kerim alfabesinde yer alıp sadece Arapça kökenli kelimelerde kullanılıp kesinlikle Türkçe kelimelerde yer almayan e, harflerdir diyoruz.